Ben gidiyorum Tokyo'ya.
Final maçıyla karşı karşıyayız.
Rakibe saygısızlık ediyor abi, şarkı dinliyor, bu nedir ya?
Müsabıklarımız Arif sikeceğim belanı, sus lan.
<laughs> Evet abi, rakibe saygı ya.
Final maçı Arif amına koyacağım, sus.
Yuh. Abi rakibe saygı yok burada.
Kanka bir dur. Oğlum bir sus orası. Final maçıyla karşı karşıyayız. Müsabıklarımız Noctemis'le Wings of Legend. Beyblade'lerini görelim.
yedi puan şartı diye bir şey yok değil mi?
yedi puan var bunda.
Tamam var. Onu
Tamam.
Final yedi puan.
bilelim de. Altlarına bakabilir miyim?
Evet, ben de yeni öğrendim.
Şöyle ben de altlarını göstereyim.
Müsabıklar Beyblade'lere bakarken ben de açıklamamı yapayım.
Allah.
Final maçı olduğu için burada yedi puan gerekiyor beşe nazaran.
Hmm, oyun şey şey.
Rush değil mi o?
Rush.
yedi puan alan Derin Beyblade X form, e, Class Format X turnuvasının kazananı olacak.
Full savunma geliyor adam ama.
yedi puan olan yedi puan olan kazanıyor.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazır değiller, diziyorlar.
Dizilime başlıyoruz.
Buraya final maçı izlemeye gelmişim o kadar.
Hazırsak ilk Beyblade'leri görelim. Evet. üç, iki, bir.
Taraftar yanında oyun oynuyor.
Hazır ateş.
Of. Oo! Bitti bile, bitti bile.
Abi Fahrettin namağlup etmek üzere yola çıktı. <laughs> Abi.
Wings of Legend üç sıfır öne geçiyor. İkinci Beyblade'leri görelim.
Fena avans verdi
Aha.
Oba.
buraya.
Evet. üç, iki, bir.
Hadi verin.
Hazır ateş.
Haydi oğlum. Unuttum bile.
Çok iyi.
Her şey Taylan.
Çok iyi. Hadi be.
Ah!
Yakındı.
Ne olacak? Brother gidiyor.
Oh!
Oo!
Üçüncü oldu ya.
Koydu.
Kendini yedi, kendini yedi.
Çok fena bozdu orada. Denge bozdu.
Dört olacak, dört olacak.
Kendini yedi o.
Dört oldu.
Mükemmel savunma.
Puan kaybetmeden finalde kazanacak mı yoksa?
Va Beyblade drift yaptı az önce, gördüm.
Mümkün.
Her şey olabilir burada.
Hadi dayan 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 dayan.
Her şey olabilir.
Hadi lan!
Döndü döndü.
Evet, Noctemis üç bir öne geçiyor. Ee, pardon özür dilerim.
Bir, bir yap.
Noctemis ilk puanını alıyor. Üçüncü Beyblade'leri görelim.
Hexa tutacak mı bakalım.
Bunu en kötü atarlar oğlum, boş ver ya. Şu an çok yakınlaşıyorlar ya.
Evet, Noctemis Hexas'ına her şeyini verdi. üç, iki, bir. Hazır ateş.
Bakalım. Oha!
Oha.
Sayılmıyor.
Saha dışı.
Sayılmaması çok üzücü bunun ya.
Golem Rock bunu yapıyor ya.
Evet ya. Şunun eksi elli üç olması lazım oğlum.
Evet, uzay programına katıldığı için Beyblade baştan başlıyoruz.
Ay sen yukarıdan bir şey çıkıyorsa sayılır. Öyle bir saçmalık var.
üç, iki, bir. Hazır ateş.
Bakalım. Tyranno'nun rakibini aşağı itmesi lazım.
Hadi oğlum.
Kendisini yukarı itiyor. Oha!
Kanka yedi
Helal olsun.
Wings of Legend.
Yedide bitiyor. Yedi. Hayır yedi lan yedi.
yedi.
Pardon. Şu an kaç kaç oldu?
yedi. yedi.
beş bir olmalı.
Evet doğru. yedi. yedi puan formatıyla Noctemis hala hayatta.
beş bir aynen. Hayatta.
Ama Wings of Legend e hayatta, hayatta ama önde.
Bir dakika nasıl? yedide bitiyormuş.
yedi puanla bitecek.
Ama ilk maçı öyle.
Final öyleymiş.
Evet evet.
İlk maçı öyle ama.
Tekrar dizili Tekrar diziyoruz.
İyi kural koymuşuz ha. Bir daha geldi.
Bakalım kurtaracak.
Fahrettin istifa.
En azından finale çıkıyor.
Beyblade'lerimizi dizdiğimize göre ilk Beyblade'lerimizi görelim.
Dümen kuralım.
Haydi abi, haydi
Hayda.
Bu adam aman vermiyor.
abi, haydi.
üç, iki, bir.
Tam zamanı.
Hazır ateş.
Hadi oğlum dayan. Dayan.
Oha!
Oha.
Altı bir.
altı bir önden Wings of Legend. İkinci Beyblade'leri görelim.
Abi ne oluyor?
Ha pardon.
Muhtemel son maç.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım lan?
Burada sen, burada sen.
Adam boşuna şampiyon değil.
Bana lazımsın.
Abi hadi, hadi.
Bana lazımsın. Bir şey mi oldu? Ha. üç, iki, bir. Hazır ateş.
Gözlerim yerinde.
Neyi bekliyorsun?
Herifindeki geçip duruyor. Hadi bakalım. Kazanan burada belli olacak.
Çok iyi. Ah be.
Biri rakibini dışı, yukarı itiyor, birisi aşağı itiyor.
Abi. Aa.
Oha oha.
Oha be, ne oldu oğlum?
Dengeler bozuldu.
Ekstreme gider
Mal etti amına.
Hayatımda gördüğüm en kötü golemlerden biri.
atacaktık, olmadı.
Fena bir geri dönüş mü geliyor?
altı.
Zor.
Helal Derin.
altı iki.
altı iki. altı iki oldu evet.
Üçüncü Beyblade'leri görelim. Oo, sağlam.
Oğlum. <laughs>
Hazırsak. üç, iki, bir, hazır ateş.
Bakalım. Yine aynı eşleşme.
Hadi oğlum.
Temas var mı? Hala yok. Şimdi geldi. Oha! Oy!
altı dört.
altı dört. Lan!
altı dört.
Haydi Derin.
Oha artık.
Tekrar dizilime gidiyoruz.
Oğlum bir ekstra dişi ihtiyacımız var şu an.
Noktemis comeback yapıyor.
Dur. Oğlum amına koyman lazım baba.
Aa,
altı birden maçı verecek eleman hadi.
Yok lan ben
yap abim benim hadi.
Hadi Derin.
Bari
Noktemis inanılmazı beci başarıyor gibi duruyor.
Harbi bu arada.
İlk Beyblade'lerimizi görelim.
Kol.
Impact Drake ile Tyron'u bir.
Oo!
Bu sefer alacağım.
Eyvah eyvah.
Ejderhalar ve ejderhalarla dinozorlar karşı
Impact'ten caymıyor ya.
Haydi Derin.
karşıya. üç, iki, bir, hazır ateş.
Hadi. Ne olacak? Aa! Birden geri geldi be.
Oo Derin canım.
İnanılmaz.
Helal lan.
Oo Derin Can.
Adamsın adam.
İkinci ikinci. Bravo.
Güzel maçtı.
İşte bu.
Heyecanlıydı arkadaşlar.
İnanılmaz bak, hala duruyor. Hala duruyor. Gel gel gel.
Şuna bir zoom yapabilir miyim? Yakın çekim alabilir miyiz?
Hala dönüyor.
Dön, dönmüyormuş.
Yok öyle bir şey yok.
Son şampiyon Derin Can Leylek.